Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gene Brawl Stars çekiyoruz.
Arkadaşlar. Ben de giydim.
Arkadaşlar bugün yanımda kankam ve Yusuf'um ve Emir'im var arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlarıma. Kardeşim de var yanımda.
Üçümüz oynayacağız değil mi?
Kod aldım ben kod.
Arkadaşlar üçümüz oynayacağız bugün.
Üçümüz oynayacağız.
Kod aldım.
Kardeşini alır mısın?
Şey de aldım. Kod değil mi?
Yusuf git, sen git.
Arkadaşlar şimdi şey yapıyoruz.
O var, o var, o var.
Beni davet edecek.
O var, o var.
Aynen davet edeceğim.
O ben değilim.
Ondan sonra arkadaşlar
Ben. Ha o.
Saati
Kaplan
Kaplanım ben.
Emir ben seni davet edeceğim. Tamam gal. Al aslan sana gönder. Arkadaşlar şimdi
Ya Emir davet etsene misin? Neden sildin? Arkadaşlar.
arkadaşlar ben bu 500 jetonluk Yusuf inşallah ne büyük kutudan bana bir şey çıkartırsın abi.
Arkadaşlar düşünün ben nereye çıkarttım yani. Hadi savaş topu oynayalım.
Çocuk nerede çıkart? Savaş topum, elmas kapımcı oynuyorum.
Emir savaş topu oynayalım.
Tamam.
Senin daha şeyin... Oğlum bu ne ya? Hazır ver, hazır ver.
Bakın.
Lan çocuğun karaktere bak Allah senin yüz. Senin niye o kadar az karakterin var?
Çünkü ben sildim oyunu. Ya hayır, çok kötü.
Max'in falan yok mu senin?
Kanka bakın benim karakterlerim bence daha iyi gibi. Arkadaşlar bu arada ya bugün belki çok fazla video gelmeyebilir ama
Kanka o
daha çok şey
uygulamanın adı ne? Ben de indireyim, ben de video çekeceğim.
kanka siz sormamışsın. Arkadaşlar bugün her gün ama hep her gün video çekmeye çalışacağım.
Arkadaşlar ben de artık video çekeceğim de.
Arkadaşlar Çınar'ın kanalına abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar ama ben şaşırıyorum.
Ben yarın kanalımı açacağım.
Çünkü abim bana şey yapmadı da o yüzden.
Arkadaşlar yarın kanalını açacak kankim de.
Ya bana söylerse bugün de yapabilirim yani bugün de.
Açarsın. Açtırırız kanka. Kanka bok gibi oynamayın kanka. Kanka ne var ya? Sen de nasıl oynuyorsun? Allah Allah.
O özel güç.
Hepinizden en çok ben adam öldürüyorum arkadaşlar.
Kanka bak özel gücüme.
Ya, özel gücünü uzaktan kullan.
Benim mesaj gücüm basıldı.
Neden?
Çünkü şey olur.
Ne olur?
Gel. İşte daha şey olursun.
Ne olur? Saklanarak yapacağım bu seferkini. Oğlum bir Leon çıkmadı lan.
Ya Leon çıkmasın. Ne alaka Leon çıkmasın?
Sen Leon'u seviyor musun?
Leon'u tabi seviyorum.
Ben de.
Kanka tek zaten oluyor. Aferin lan. Kim kesti onu?
Emir ilk defa güzel oynuyorsun bro. Kanka şey öldüremiyorsunuz mu siz kardeşim ya?
Kanka ortayı biz alalım. Ya kanka bok gibi oynuyorsun. Üçü öldürün üçü.
Kanka sen birazdan söylersin. Kanka video bitince bana ben söyle.
Ya arkadaşlar bir dakika geliyorum.
Arkadaşlar geldim. Artık kaybettik arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok. Kanka savaş topuna gir.
Yapacak bir şey yok.
Ben savaş topundayım. Emir savaş topuna gir.
Arkadaşlar savaş topuna gireceğiz.
Sen de savaş topunu seç.
Kanka. Arkadaşlar ya biz şey yapalım mı?
Artık benim grubuma, benim oyun kanka oyunda isim de koyacağız mı?
Bu video diğer videoda ya şu bende olsun.
Ya dur dur.
Ya şu bende olsun yeter ya. Bu oyunun en güçlü karakteri.
Ben de onu.
Kesin bak var ya çok su. Arkadaşlar biz sizlerle deneme yapacağız. Bir dakika kanka.
Ben de yapacağım bunu.
Arkadaşlar direkt öldürüyor adamları ya.
Kanka sen onu deneyene kadar ben söyle, ben indireyim uygulamayı.
Çok güçlü bu ya.
Ne?
Bilmiyorum. Bana arkadaşım dedi. Arkadaşlar bugün bunu da böyle şeyler yapacağız.
Ha buldum. Kanka buldum. Bak. Buldum. Bak.
Aynen.
Bunu dedim buldum.
Arkadaşlar şimdi görünmezim.
Yarın
Arkadaşlar görünmezim yok be.
bir şey diyebilir miyim
Şuraya da atalım.
La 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 la.
arkadaşlara? Arkadaşlara bir şey diyebilir miyim?
Ne?
Arkadaşlar yarın benim de şeyim açılıyor. İsim koyuyor musun oyunda?
Koyuyorsun tabi.
Arkadaşlar yarınki ismim benim Çınar King olacak. Ya benim yarınki ismim Çınar King olacak.
Yok arkadaşlar bok olsun, bok olsun.
Lütfen ona abone olun. Yarın grubum geliyor ya da bugün de
Bok olsun.
Arkadaşlar ona lütfen abone olmayın.
Ne?
Yok bir şey.
İkimiz
Ona da lütfen abone olmayın. Diğer mi dermişim. Asla. Evet arkadaşlar
bu ekran kaydediciymiş.
abone olmayın arkadaşlar.
Bu ne?
Arkadaşlar abone olmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın kankam hesabında değil mi kanka?
Aynen bana da şey yapın arkadaşlar. Lütfen bana da abone olun. Hatta şimdi ben hazırlayacağım.
Aynen.
Şimdiden yapacağım. Şimdi çünkü.
Arkadaşlar biz bir maç attık ama ben birazdan bitireceğim gene videoyu. Arkadaşlar sen diye gördün zaten, sen değil. Seni çok seviyorum. Efsane video ya.
Kanka ne yapacağım? Sen onu indirince ne yaptın?
Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Yarın sabah da abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarım görüşürüz.
Şimdi benim grubum açılıyor.
Arkadaşlar grubum açılıyor.
Benim
Hadi iyi eğlencelemeler bu Brawl Stars'ta size.
arkadaşlar yarın benim